Evet çocuklar, bu sorumuz da sinema salonundaki müşteri sayısıyla ilgili. Müşteri sayısı bilinmiyor, bizim bulmamızı istiyor. Ancak bize bazı ipuçları vermiş. Salondaki müşterilerin sayısının 3 katını vermiş. 3 katından biraz da fazlası varmış. Bu fazlalıktan sonra sayımızın elde edilen sayının da yarısını vermiş bize. Yani dramatize edelim. Bilinmeyen sayımız bir kutucuk olsun. Soruya göre bu kutucuğun 3 katını alalım. 1, 2, 3. 3 katının 4 fazlası dediği için üzerine 4 ekleyelim. Yarısı 50'dir diyor. Buradaki bize anahtar kelime, verilen kelime yarısı çocuklar. Yarısı kavramından hareketle 50'yi işleme dahil edelim. Şimdi yarısı 50'ymiş. Şu dramatize ettiğimiz şekle göre şu toplam sayının yarısı 50, yani şurası. Yarısı 50 ise şuranın toplamı 100 etmez mi çocuklar? 50 çarpı 2 100. Burası 100 ettiğine göre 100 sayısıyla işlemimize başlayalım. Toplam 100 olacak. 100'den şu 4'ü ayıralım. 100'den 4'ü çıkardığımızda 96 kalır. 96 bizim salonda bulunan müşterilerin sayısının 3 katı çocuklar. Yani şurası. Biz bunun bir katını bulmak için 96'yı 3 eşit parçaya bölmeliyiz. Böldüğümüzde de 32 elde ederiz. Salonda çocuklar 32 müşteri varmış. Tabi 3 katı dendiği için bunların her biri 32 bulunacaktır.